Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oyuncak açılışı yapacağız. İlk önce videoyu geçmeden önce bu videoya 10 like bekliyorum arkadaşlar. Bol bol abone bekliyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle Leon. Şöyle. Böyle Colt arkadaşlar. Dur şöyle koyayım. Dur. Böyle El Primo. Böyle şurada kuru kafasını bile yapmışlar adamlar. Böyle. Arkadaşlar Genie, Spike, Poco. Şöyle arkadaşlar. Şöyle Poco. Şöyle Yıldız Şeli. Şöyle de Bo arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.